Bir orman, bin nefes ve bir kıvılcım hepsini yok etmeye yeter. Her sabah yeşilin içinde yürüyen bir adam vardı. Gökyüzüyle konuşur, ağaçlarla nefes alırdı. O, ormanın kalbini dinleyen bir bekçiydi. Ama o sabah farklıydı. Toprak, tuhaf bir sessizlikle uyandı. Ağaçların arasında unutulmuş bir ateş. Önce usulca kıpırdandı. Sonra öfkeyle yükseldi. İnsan ihmaliyle başlayan bu yangın, sadece dalları değil, içinde yaşayan her canlının yuvasını yutuyordu. O koştu. Saniyeler içinde elleriyle değil, kalbiyle müdahale etti. Dumanın boğduğu gökyüzüne rağmen umudunu kaybetmedi. Alevler her şeyi küle çevirirken o tek bir şeyi aklında tuttu. Bir fidan bile yeniden başlamak demekti. Ve gün batarken simsiyah toprağın ortasında diz çöktü. Elleriyle bir umut dikti. Yanmış her kök için yeni bir nefes bıraktı toprağa. Ormanlar yanmaz. Ormanlar unuttuğumuzda yok olur. Hatırla, koruma görevi sadece onların değil, senin de.